Bismillahirrahmanirrahim. Mekke müşriklerinden biri olan Ebu Talha geldi Ümmü Selim'in yanına ve de evlilik teklif etti. Evlilik teklif edince Ümmü Selim dedi ki, ben Müslümanım, sen de müşriksin. Bizim evliliğimiz mümkün değil. Ama iman edecek olursan, Müslüman olacak olursan o zaman evleniriz. Ümmü Selim'in daveti ile Ebu Talha şehadeteyn getirdi ve de orada Müslüman oldu. Ama o hakiki Müslümanlardan oldu. Öyle ki Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimizin önünde ok fırlatmaktaydı ve de diyordu ki, ya Resulallah, canım sana feda olsun. Sana doğru gelecek olan oklar bana isabet etsin. Ebu Talha ile Ümmü Selim'in çocukları da oldu. Bu çocuklarından biri çok aşırı derecede hastalandı. Bir gün Ümmü Selim fark etti ki çocuk artık dünyadan gidecek. Ebu Talha'ya dedi ki, Ebu Talha, uzun zamandır Peygamber Efendimizle muhabbet etmiyorsun, sohbet etmiyorsun. Sen git onunla biraz muhabbet et, sohbet et, zaman geçir. Ebu Talha eşinin sözüne bakarak geldi Hazreti Resulullah'ın huzuruna ve de onunla epeyce bir zaman geçirdi. Bu esnada çocukları dünyadan gitti. Ümmü Selim çocuklarını aldı, farklı bir odaya koydu ve de üzerini örttü. Kendisi gitti bir duş aldı, temiz elbiseler giyindi, güzel de bir yemek yaptı ve kocasını bekledi. Kocası Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanından eve döndüğünde geldi eve. Selam verdi, hal hatır sordu, çocuğunu sordu. Ümmü Selim de dedi ki uyuyor, içeridedir, odadadır. Birlikte yemek yediler, muhabbet ettiler. Aradan epeyce bir vakit geçti. Ebu Talha'nın keyfi tam yerinde olduğu bir vakit Ümmü Selim dedi ki, Ebu Talha, zamanın birinde birisi bana bir emanet vermişti. Ben o emaneti bugün geriye verdim. Senin için bir sakıncası var mı? Ebu Talha dedi ki, ne kadar güzel bir şey yapmışsın. Emanet elbette ki sahibine verilmelidir. Ben bu konuya razıyım. Ümmü Selim dedi ki, Ebu Talha, başın sağ olsun. Oğlumuz bizlere Allah'ın bir emaneti idi. Belli bir vakit bizim yanımızda yaşadı ve bugün de Allah o emaneti geriye istedi. Ben de onu emaneti geriye verdim. Ebu Talha eşinin imanından dolayı hem şaşkın bir şekilde şükür secdesi etti ve de dedi ki, Rabbime hamdü senalar olsun ki senin gibi sabırlı, senin gibi imanlı bir eşim var. Ertesi gün geldi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna ve de durumu anlattı. Durumu anlatınca Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Buyurdular ki ne mutlu sana ki Allah sana böyle sabırlı ve de imanlı bir eş vermiş. Allah'a şükürler olsun ki benim ümmetimin içerisinde de Sabire-i Ali Firavun gibi kadınlar var. Sabire-i Ali Firavun ise iki kişiyi kastetmiş olabilir Peygamber Efendimiz. Hem bir taraftan Firavun'un eşi Asiye binti Mezahim olabilir ki iman ettikten sonra ona işkence ettiler. Çölde yere uzattılar. Ellerini çivilerle yere çaktılar ve de en sonunda karnının üzerine büyük bir kaya koyarak şehit ettiler. Hem de bir taraftan Firavun'un sarayında yaşayan ve de hizmetçilik yapan Maşite adındaki kadın da kastedilmiş olabilir ki o da Hazreti Musa ve de Yüce Allah'a iman etmişti. Firavun'un bundan haberi olunca ondan imanından vazgeçmesini istedi. O da vazgeçmeyince büyük bir kazan getirdiler, içerisinde demir erittiler. Erimiş demirin içerisine bu Maşite'nin çocuklarını teker teker attılar onun içerisine ki Maşite imanından vazgeçsin. En sonunda küçük bebeğini de tam kazanın içerisine atmak istediklerinde anne yüreği artık dayanamaz bir hale geldi. O anda bebek dile geldi Allah'ın izniyle. Dedi ki anne, imanından asla vazgeçme, cennette beraberiz. Maşite tekrar imanından vazgeçmedi. Yine imanında sebatlı kaldı. Bu sefer Firavun emretti ki hem Maşite'yi hem de çocuğunu birlikte attılar o kızgın demir sıvısının içerisine ve şehit ettiler. Yüce Rabbimiz bir insana eğer ki hayırlı bir eş nasip etmişse o eşin kadri, kıymeti, değeri bilinmeli ve de şükrü yerine getirmelidir. Biz Bakara suresinde dua ederiz ya, Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar, ki en meşhur kunut dualarından biridir. Orada dünya hayrını ve de dünya güzelliklerini istemekteyiz ki rivayetlerimiz buyuruyor ki buradaki o dünya güzelliklerinden en önde gelenlerden biri hayırlı bir eştir. İnsanın eğer hayırlı bir eşi varsa, kadın ya da erkek, o eş Allah'ın en önemli, en değerli nimetlerinden biridir ki hayırlı bir eş yuvayı cennete çevirir. Hayırlı bir eş yuvaya huzur verir. Hayırlı bir eş yuvanın temel taşıdır. Eğer Allah vermişse şükrü mutlaka ve mutlaka yerine getirilmelidir.